Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Yine boz takka perçem erkek yavruyu uçuracağım. Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. İki gündür uçuramıyordum. Eskişehir'e gittim geldim. Ondan sonra e, Birol Karalı abim geldi. Normalde sabahları uçuruyorum. Sabah uçurma Caner. Akşam biz geleceğiz, havada kuşumuz olsun dediği için e, iki gündür uçmuyor. Biraz ağırlık var. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerini göstereyim. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aferin sana. Aferin be. İkinciyi biraz yukarıdan çalıştı ama arkadaşlar bayağı güzel kaçtı. Kuyruklara geldikçe daha gaddarlaşıyor. Dediğim gibi iki gündür uçuramıyorum. Ama olsun, yine de güzel. Oyundan sonra kendini güzel yükseltiyor. Bakın. Bayağı iyi yükseldi tekrardan.
Aferin sana be. Arkadaşlar üçüncü seferine geldi. Ama biraz daha aşağıya girdi. Daha güzel kaçtı. İnşallah aşağıya çöktüğünde daha güzel mesafeleri yapacağına inandığım bir kuş. Annesi kanadı kırılan dişim. O dişim de çok güzel oynamıştı. Yani o dişimin altından sayısız kuş oynattım. Bakalım inşallah daha güzel olacak. Bakın kendini hemen yükseğe attı. Önemli olan da bu zaten. Oyundan sonra kendini yükseltmesi. Evin üstünde gezen kuşlardan arkadaşlar bir yol olmaz. Boşa hiç emek vermeyin. İstediği kadar güzel takla dönsün. Evin üstünden ayrılmıyorsa, kendini gezip dinlendirmiyorsa bu iş yürümez arkadaşlar. Gel, gel. Aferin, gel. Evet arkadaşlar bakın tam tam yerine kondu. O iki günlük e, yatmanın vermiş olduğu biraz sıkıntı var. Olsun. Biz kuşlarımızı tanıyoruz. Bu kuşumdan da adım gibi eminim. Allah'ın izniyle bu kuşu e, daha güzel videolarını çekip sizlerle paylaşacağım. Çok kısa videoyu durdurayım. Kuşumuzu oradan yakalayayım. Hedefin üstüne bırakayım arkadaşlar. Evet. kırk beş dakika uçtu bugün arkadaşlar. Dün kuşumuzu Birol abigile de bırakmıştım. Birol Karal abimgile. Kuşumuz dün de otuz beş dakika falan uçtu. Yukarıda çalıştı biraz.
Bakın bu kuş da e, az önceki uçan kuşumuzun anneden bir kardeşi. Kuşların annesi aynı. Babalar farklı. Ya bu erkeğimizi uçuracağım. Eke bir kuş. Enseye düşmüş. Kuşları kapatıp biraz sonra bu kuşumuzu salacağım. Dişisi de bozdumanlı ikili takkalı. Yavrular da yine büyüdü, büyüyen, ayaklanan yavrular var arkadaşlar. Bakın. Yine o yavrular da büyüdü. Bir tane de orada var. Şöyle yine yavru kuşlarımızı göstereyim. Arkadaşlar e, inanın on beş gün öncesine kadar e, yerden kalkamıyordu bu az önce inen kuş. Çok devreli başladı. Benim bu yani beslediğim bu soyda çok devreli başlayıp da çözdüğüm kuşlar gerçekten böyle kendini seyrettirmiş kuşlardır. Havalar ısındı, atmaca bölgesindeyiz. İnşallah kuş da yüksek uçuyor. Atmaca almazsa veya başına bir iş gelmezse bu kuşumuzu izleyeceğiz. Güzel videolarını yine çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar e, videoyu burada e, sonlandırayım ben. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.